Bugün ilk konuğumuz klinik psikolog Seda Aydoğdu. Kendisiyle çocuklarla doğru iletişimin kurmanın yollarını konuşacağız. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
İyi günler, sağlıklı ve mutlu günler size ve tüm dinleyenlerimize.
Teşekkür ederim Güler Bey, size de sağ olun.
Öncelikle çocukla etkili iletişimin temeli nasıl atılır? Bununla başlayalım isterseniz ve ebeveyn çocuk ilişkisi nasıl olmalı? Bununla da devam edelim.
Hı hı. Çocukla iletişime aslında çok erken dönemde başlıyoruz konuşmaya. Hamilelikten mesela başlanıyor. Bununla ilgili yapılmış çalışmalar var ama asıl iletişim çocuğun da tepki gösterebildiği zamanlar. Konuşmalara, günaydınlara, gülücüklerle tepki vermeye başladığı zaman aileler iletişim kurmaya daha hevesli oluyorlar. Fakat iletişim kurmakta yaşla beraber tabii ki büyük değişiklikler oluyor. Karşılaştığımız en büyük problemlerden biri bizler iletişimi çok yanlış tanımlıyoruz. Çocuğumuzla sohbet etmeyi, iletişim kurmayı aslında bir sorgulama olarak yapıyoruz ve iletişimin en büyük hatasını da bu dönemde başlatıyoruz. Çocuğa soru sorarken aslında kendi hayatımızı da anlatmaya başladığımız zaman bir süre sonra bir soru sormadan çocuk işte kreşte, okulda, arkadaşlarıyla beraber, öğretmenleriyle beraber neler yaptığını kendisi anlatabilecek noktaya geliyor. O yüzden aslında çok soru sormadan kendimiz başlatarak iletişimi sağlarsak daha sağlıklı ve daha kalıcı bir iletişim yöntemi ortaya koymuş olabiliyoruz.
Evet. Ebeveyn çocuk ilişkisi devamında nasıl olmalı? Özellikle çocuk daha büyük büyümeye başladıktan sonra artık belli algısı oluştuktan sonra, algılamaya başladıktan sonra çevreyi nasıl olmalı?
Evet, şimdi şöyle, tabii ki yaşa göre çok farklılıklar olabiliyor. Yani okul öncesi dönem ya da ilkokul düzeyinde daha soyut şeyler düşünemedikleri için daha somut ve kısa cümlelerle bazı şeyleri ifade etmemiz ya da taleplerimizi dile getirmemiz lazım.
Hı hı.
Çünkü çocuklar bazen anlayamıyorlar bizim onlardan ne istediğimizi ve bu da iletişimin yine hatalı olmasıyla kaynaklı. Atasözleri, deyimler çok sık kullanıyoruz ve çocuklar metaforları anlayamadığı için mesela arkandan at mı kovalıyor, yavaş ol dediğimiz zaman gerçekten böyle arkasına dönüp at mı geliyor diye bakan çocuklar olabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Daha büyük dönemlerde ergenlik sürecinde özellikle aileye karşı bir içe kapanma söz konusu oluyor. Çünkü burada öncelik artık arkadaşlık ilişkilerinde oluyor. Arkadaşlık kurmak, onlarla beraber sohbet etmek, Aynı duyguları paylaşmak çocuklar için daha önemli olduğunda bu sefer aileler sürekli odasına kapandı, bizimle bir şey paylaşmıyor, kapalı kutu asla anlatmıyor gibi geri bildirimler verebiliyor. Halbuki bu da hayatın gelişim evrelerinin olan bir akışı. Böyle de bir süreç olacak. Çocuğa her zaman kapalı uçlu yerine açık uçlu sorular sorarak, duygu ve düşünce odaklı sorular sorarak ya da yaşadığı bir olay üzerinden bu olay sana ne hissettirdi, ne düşündü şeklinde kısa sorular sorarsak çocuk iletişim kurmaya daha açık hale gelecektir. Onu yönlendirmek yerine onun bize anlatmasını tercih ediyor olacağız çünkü bu sorularla.
Doğru. Ailelerin de yaşadığı sorunlar var iletişim konusunda. Çünkü ailelerde sürekli mükemmel ebeveyn olamama kaygısı var. Çocuğumuzla konuşurken taşıdığımız bu duygular iletişim sürecinde çocukları nasıl etkiliyor? Bunu da merak ediyorlar. Siz bu konuda neler söylemek istersiniz?
Aslında mükemmel ebeveyn olmak yerine yeterince iyi olmak belki burada, yani bu iki kavram arasındaki farkı belirlemek bizim için çok önemli.
Hı hı.
Çünkü mükemmel ebeveyn diye bir şey olduğunu açıkçası yani düşündüğümüz zaman olmadığını fark edeceğiz. Bizim için çocuğumuzun ihtiyaçlarını karşılayabilmek, duygusal ve sosyal anlamda ihtiyaçlarını gideriyor olmak, ona yetebilmek, onunla iletişim kurmak önemli. İletişim kurarken de çocuğumuzun içinde bulunduğu süreci bilmek ve o sürece yönelik iletişim becerilerimizi desteklemek gerekiyor. Şu ailelerdeki en büyük hatalardan biri işte bizim zamanımızda böyle şeyler yoktu, biz böyle değildik şeklinde kendi çocuklarıyla ve kendi çocukluklarıyla bir kıyaslama yapıyorlar ve bu kıyaslamalar hiçbir zaman etkili iletişimin temelini maalesef oluşturmuyor. Öncelikle kıyaslamaları bir kenara bırakıp artık çocuğumuzun içinde bulunduğu süreci anlamaya çalışmamız lazım. Bu süreci tanımladıktan sonra zaten çocukla iletişim kurabilmek, onu suçlamamak, onu eleştirmemek ya da kıyaslamamak iletişimin temelinde olduğu zaman ailelerde bu kaygı olmayacak. Çünkü çocuklarına yetebildiklerini görecekler. Çocuklarına yetebildiklerini gördükleri zaman da yeterince iyi anne baba olduklarını fark ettikleri zaman aslında bu kaygılarının çok anlamsız olduğunu fark ettiklerinde iletişim kurmanın en büyük temelini atmış olacaklar. İletişimin önüne geçen bizim zihnimizde taşıdığımız aslında kaygıları bir sebebi diyebilirim.
Evet.
Çünkü mükemmel ebeveyn olmaya çalışırken aynı zamanda çocukları da mükemmel yetiştirmeye çalışan mükemmeliyetçi aileler olabiliyor. Bu da hem kendilerine hem aslında çocuğa zarar veriyor bu durumda.
Evet. Evet, evet. Yani çocuğun kendi potansiyelini ortaya çıkarması, aile dinamiklerinin keyifli ya da etkili olmasını engelliyor. Roller çatışıyor.
Kesinlikle.
Yani evde bir öğretmen oluyoruz, dışarıda arkadaş oluyoruz. Yani ortasını asla tutturamıyoruz. Ya da eğer davrandığımız şekli beğenmiyorsak, o an çok kötü davrandıysak çocuğumuza, bu vicdan azabıyla mesela çok daha izin verici, çok daha kabullenici oluyoruz, arkadaş oluyoruz. Halbuki bunun da bir sınırının olması gerekiyor. Yani anne ya da baba olduğumuzu unutmadan arkadaş olamayız ya da öğretmen olamayız. Bu rolleri birbirinden ayırabilmek, en azından belli zaman dilimlerinde ayırabilmek yine etkili iletişim kurmanın da önemli bir noktası olduğunu düşünüyorum.
Doğru. Kendi çocukluğumuzu bile şöyle bir hatırlarsak kimsenin bizi anlamadığını düşündüğümüz anlar illaki olmuştur. Çocukların böyle hissetmesine sebep olan durumlar neler oluyor? Hepimiz zamanında çocuktuk tabii ama büyüyüp yetişkin olduğumuzda unutuyoruz sanki o günleri. Çocuklar nasıl böyle hissediyor? Buna da inmek gerekir diye düşünüyoruz.
Şimdi şöyle oluyor aslında, bizim çocukluğumuzla yetiştirdiğimiz çocuğun çocukluğu arasında gerçekten çok büyük farklar oluyor. Ya en basit teknoloji bazında düşünürsek çocukluğumuzda işte bilgisayar ya da internet daha yeni yeni çıkmıştı. Birçoğumuzun belki tabii yaşa bağlı değişiyor ama ergenlik döneminde teknolojiyle tanıştık.
Evet.
Ama şimdi 1 yaşındaki çocuklar işte mesela bu dokunmatik telefonlarda çok rahat işte parmak hareketlerini kullanabiliyorlar. Şimdi bu çocuklar teknolojinin içine doğan çocuklar ve gelişimleri, hayata bakış açıları tamamen farklı. Biz kendi yetiştiriliş tarzımızla içinde, yani kendi yetiştirilişimizin içinde bulunduğu dönemle şimdiki çocukların içinde bulunduğu dönemi kıyaslıyoruz. Ve bu kıyaslamalar her zaman hangi dönem olursa olsun, ister 80'ler, ister 90'lar, ister 2000'ler olsun, çocuğun kendini anlamadığını, diğer insanlar tarafından anlaşılmadığını düşündürüyor. Arkadaşlarıyla bir kavga ettiği zaman aman canım ne olacak büyüyünce unutursun deyip geçebilir. Halbuki o dönem, o kavga o çocuk için çok önemli. Çünkü onun dünyası ergenlik döneminde özellikle arkadaşları tarafından oluşturuluyor. Bir kimlik geliştirme süreci içerisinde. Bu kimlik geliştirme süreci içerisinde biz çocuğumuzu anladığımızı, ifade eden empati dolu cümleler kurmak yerine geçiştirirsek ya da ne kadar önemsiz olduğunu vurgularsak çocuk anlaşılmadığını hissediyor. Bu dönemde zaten beni anlamıyorlar diye düşündüğü anne ve babasıyla zaten iletişim kurmayı da ikinci, üçüncü plana atıyor. Ve bu sefer aileler işte çocuğum benimle konuşmuyor, çocuklar da annem babam zaten beni anlamıyor şeklinde geri bildirimler veriyor. Bunun sebebi aslında empati dolu cümleler kurabilirsek bu sorunu büyük oranda çözmüş olabiliriz.
Doğru. Çocuklar dışarıda sıkılgan davranırken evde daha huysuz, sinirli ve her şeye tepki gösteren davranışlar içinde de olabiliyor. Bu da toplumda sık rastladığımız bir durum. Bu da anne babaları şaşırtan konuların başında geliyor. Böyle bir durumda çocuğa nasıl yaklaşılmalı? Bu da oldukça önemli.
Şöyle aslında, şimdi evde hepimizin en doğal olduğu ortam, en rahat ettiğimiz ortam ve evde davrandığımız gibi dışarıda davranamıyoruz.
Doğru.
Çünkü bir eleştirilme kaygısı, bir dışlanma, bir beğenilmeme durumu söz konusu. Ya da işte yetiştirilişte daha erken yaşlarda bak öyle yaparsan sana kızarlar, bak seni ayıplarlar, bak seninle kimse arkadaşlık kurmaz temaları eğer yetiştiriliş süreci içerisinde çok sık dile getirildiyse, evet çocuklar dışarıda yani bir restorana, bir kafeye gittiği zaman sipariş vermekte, istediği içeceği söylemekte bile çekinebiliyorlar. Aslında bu da düşük bir özgüven emaresi. O yüzden çocuğumuzu yetiştirirken diğer insanlar, evet tabii ki toplumun ne düşündüğü ya da toplum normlarına uygun davranmak önemli bir kriter. Ama bunun üzerine çok düşünmezse, bunun önemi çok yükseltilmez, çok abartılmazsa bu bahsettiğimiz konu aslında yok denecek kadar azalabilir. Bir de eğer ergenlik dönemindeyse çocuklar bu duruma ekstra dikkat ediyorlar. Çünkü bir kimlik oluşturuyor, arkadaşlık kimliği oluşturuyor ve hepimiz için diğer insanlar tarafından sevilmek, beğenilmek, takdir edilmek önemli. Ve söyleyeceği bir şeyin yanlış anlaşılması ya da diğer insanların onunla alay etmesi, dalga geçmesi, bunların önüne geçmek için aslında olduğundan daha sessiz, daha içine kapanık bir hal alabiliyor.
Doğru. Tabii çocukla iletişimde iyi bir dinleyici olmak da iletişimi güçlendiriyor. Aile içi iletişim çocuğun gelişiminde önemli bir yer tutmakta çünkü. Çocuklarımızı dinlememiz kadar bunu nasıl dinlediğimiz de ama oldukça önemli değil mi? Bunu da üzerinde durmak gerek aslında. Aileler nasıl davranmalı bu süreçte?
Şimdi iletişim kurarken çocuğumuza biraz önce de konuştuğumuz gibi aslında ucu açık sorular sormamız gerekiyor. Ve öncelikle kendi hayatımızda anlatmamız lazım. Şimdi siz işten geldiniz, çocuğunuz okuldan geldi. Anlat bakalım bugün ne yaptın? Bunun yerine ya bugün işte çok stresli bir gün yaşadım ama neyse ki bitti, artık rahatladım. Şu an evde olmak benim için çok iyi. Sen nasıldın, stresli miydi günün gibi bir cümleyle başlangıç yapmak aslında çocuğun kendini anlatması için çok daha önemli. Ve o anlattığı olay üzerinden ertesi gün ya da bir süre sonra geçen gün arkadaşlarınla böyle bir problem yaşamıştın. Bugün okulda seni onlarla konuşurken gördüm. Galiba bu problemi aştınız. Aranızda halledebildiniz şeklinde geri bildirim vermek çocuğun problemlerinin ya da yaşadığı sorunların ailesi için önemli olduğunu, onu merak ettiğini, bunu aklında tutup ertesi gün geri sormaları aslında güzel oluyor. Ama burada her zaman seçtiğimiz kelimeler, kullandığımız cümleler ve ses tonumuz çok önemli. Hesap sorar gibi yargılayıcı ya da eleştiriler olmak yerine gerçekten onu anlamayı hedeflediğimiz ya da amaçladığımız zaman bu iletişim, bu diyalog kendiliğinden akıp gidecektir zaten.
Olay dönüp dolaşıp aslında güven odağına dönüşüyor, karşılıklı güven ilişkisine dönüşüyor. Bu noktada çocuğun güvenini kazanmak da oldukça önemli.
Evet.
Bu konuda neler söylemek istersiniz? Özellikle çekingen çocukları nasıl aileler açabilir ve onun güvenini kazanabilir, karşılıklı bir iletişim kurulabilir?
Bu çocukluğun çok erken dönemlerinden başlayan bir süreç aslında. Yani sonrasında kazanılması oldukça güç olabiliyor. Çünkü eğer bu durum ergenlik sürecinde ortaya çıkıyorsa ve aile ergenlik sürecinde ortaya geliyorsa aile dinamiklerinin de çalışılması gerekiyor. Yani anne baba nasıl iletişim kuruyor? Evdeki roller ne? İyi polis, kötü polis kavramı çok var mı? İşte çocuk arkadaşlarıyla kıyaslanıyor mu? Bunların hepsinin önce bir anne ve baba tarafından fark edilmesi lazım. Bunları fark ettikten sonra artık bu iletişim dilini azaltarak, çünkü bir kere de bırakmak çok gerçekçi olmuyor maalesef. Bunları azaltarak değiştirmek önemli. Yani daha olumlu şeyler konuşmak. Çocuğun yaptığı, yani belki çok akademik olarak başarılı olmayabilir ama arkadaşlık ilişkilerinde kendini ifade etmekte ya da tam tersi akademik anlamda başarılıdır ama sosyal anlamda daha içine kapanıktır. O zaman bunlarla ilgili geri bildirimler vermek lazım. İncitici olmadan ve çocukları mümkün mertebe, evet şu an pandemi var ama sosyal hayattan çok izole etmemek lazım. Çünkü kaygıları da çok artıyor. Artan kaygı yine bize içine kapanma olarak geri, yani kendini gösterebiliyor. Tekrar ortaya çıkartabiliyor. Sadece belki yer değiştirmiş oluyor bu durum.
Yaşça küçük çocuklarla da durum daha farklılaşabiliyor. Onlarla bağ kurmanın en iyi yollarından biri de aslında oyun oynamak. Küçük çocuklara dönersek, çünkü 0-3 yaş arasının çok önemli olduğunu bütün uzmanlar değerlendiriyor.
Evet.
Oyun iletişimde nasıl bir rolü var? Aileler bu konuda nasıl çocuğu eğitebilir, yardımcı olabilir?
Şimdi biz her zaman çocuğun dili, oynadığı oyunlar ve yaptığı resimler diyoruz. Çünkü sizinle sohbet ettiğimiz gibi şu an 0-3 yaş dönemindeki bir çocukla maalesef sohbet edemiyoruz. Ve o çocuklar yaşadıklarını ve gördüklerini çizdiği resimler ya da kurduğu oyunlar üzerinden aktarıyor.
Doğru.
Şimdi biz oyun oynarken en çok şu hatayı yapıyoruz. Mesela kule yaparken ya da Lego yaparken belki çocuk 2-3 taneyi koyamıyor üst üste ve sinirleniyoruz. Hayır diyoruz ya, sen bırak ben koyacağım. Ya da yapbozları yaparken hayır çocuğum görmüyor musun? O oraya değil buraya girecek şeklinde daha sert çıkışlar yapabiliyoruz. Buradaki amaç çocuğumuzun anneler ya da babalar oyun oynarken çocuğuyla kaliteli vakit geçirmek yerine ona sürekli bir şeyleri öğretme, renkleri, sayıları, kavramları öğretme derdinde olduğu için iletişim hep geri planda kalıyor. Zamanı geldiğinde çocukların hepsi zaten öğreniyorlar bunları. Önemli olan çocukla beraber kaliteli vakit geçirebilmek. Çocuğun oynadığı resimler üzerinden, yaptığı resimler üzerinden geri bildirimler vermek. Yani çok mükemmel bir insan çizemez ama şunu söyleyebiliriz mesela. Çok çaba harcadım bu resmi çizmek için ve farklı renkler kullandım ve kullandığım renklerin hepsine bayıldım. Gerçekten çok güzelmiş. Teşekkür ederim şeklinde geri bildirimler verdiğimiz zaman çocuklarımız daha motive oluyor. Hem oyun oynamak konusunda, beraber vakit geçirmek konusunda, çizdiği resimleri sizlere göstermek ve anlatmak konusunda da daha motive oldukları için de iletişimin temeli burada atılıyor. Eğer çocuk oynadığı oyunlar ya da yaptığı resimler üzerinden takdir görmezse ya da bir teşekkür almazsa, aa tamam ne güzel çizmişsin deyip biz kaldığımız yerden devam edersek çocuklar iletişim kurmak istemiyorlar. Kendi başlarına oynamak istiyorlar ya da bir başkasını tercih ediyorlar oynamak için. Bu da yine iletişimin temelinde bir problem olduğunu bize gösteriyor aslında.
Doğru. 0-3 yaş özellikle çok önemli ama önemli olan bir diğer dönemde ergenlik dönemi aslında. Bu dönemde aileler özellikle çocuğun içe kapanması ya da kendini açmaması, sıkıntıda olması, iç huzursuzluk döneminde nasıl yardımcı olabilirler, rehber olabilirler bu dönemde?
Hı hı.
Ergenlik döneminde çocukların içe kapanması aslında bizim oldukça beklediğimiz bir süreç. Yani biz buna içe kapanmak demeyelim tabii, her çocukta farklı ama aile ilişkileri, anne babayla kurulan ilişkiler ya da yapılan etkinlikler biraz daha ikinci plana gelebiliyor.
Evet.
Çünkü burada önemli olan artık arkadaşlık ilişkisi oluyor. Eskiden işte haftada bir anne ve baba olarak belki bir film izleme etkinliği yapılırken şimdi çocuk o etkinliğe belki çok katılmak istemiyor olabilir. Çünkü o an arkadaşlarıyla beraber olmak ya da onlarla beraber konuşuyor olmak çocuk için çok daha önemli. Şimdi aile bunu yapmadığı zaman içe kapandı, bizimle görüşmek istemiyor şeklinde düşüncelere kapılabiliyor. Halbuki bu öyle değil. Öncelikle bunu ayırt etmek çok önemli. Arkadaşlık ilişkileri sadece biraz daha ön plana çıkıyor olabilir. Ama içe kapanma beraberinde başka problemler varsa daha çok kendini gösteriyor. Duygusal sıkıntılar varsa ya da aile içinde çatışmalar varsa ya da çocuğun kaygıları çok fazlaysa içe kapanma olabiliyor. Bu durumlarda yine bir uzman desteği alarak aslında içe kapanmanın sebebinin önce bir araştırılması gerekiyor. Yani beslediği yoğun bir sosyal kaygı olabilir, akademik bir kaygı olabilir, sınav kaygısı olabilir. Bunları nedenini öğrenirsek ona göre bir yol haritası çizmek daha sağlıklı olacaktır ama yine burada en önemli olan nokta aslında iletişime açık olmak ve zorlayıcı olmamak. Yani çocuğu kendisiyle konuşmak için ya da bir şeyleri anlatmak için ısrarcı olmamak, tehditkar olmamak ya da eleştirel olmamak, diğer çocuklarla kıyaslıyor olmamak en önemlisi. Çocuğa biraz zaman tanımak ve kendisine gelip bir şeyleri anlatabilmesi için alan açmak aslında çocuk için yeterli. O hazır olduğu zaman zaten kendisi gelecektir ailesiyle konuşmaya.
Bazen de çocuk ya da aile değil de dış dünyadan kaynaklı sorunlar da olabiliyor aslında, bahsettik biraz da değindik. Burada iletişimin sağlıklı olması için bu iletişimi zorlayan engelleri nasıl aşabiliriz acaba?
Dış dünyadan kaynaklanan problemler mesela şey olabiliyor ergenlik döneminde özellikle. Çocuk kendi potansiyelinin çok daha üstünde hedefler koyuyor kendine. Ve bu hedeflere ulaşmak istiyor, nasıl ulaşacağını bilmiyor ya da bir noktada aslında onu yapamayacağını fark ediyor. Ve bu da çocuğun yine birçok problemle karşı karşıya kalmasına sebep oluyor. O yüzden çocuğun öncelikle hedeflerini aile tarafından bilinmesi çok önemli. Yani sınavdan yola çıkarsak benim çocuğum hangi okula gitmek istiyor, hangi bölümleri şu an okumayı planlıyor ve o okulların mesela puanları kaç ve benim çocuğum ortalama hangi puanları alabiliyor.
Şimdi çocuğun hedefleri gerçekçi olmadığı zaman veya aile bunu kabullenemediği zamanlar çocuğa çok yoğun bir özel ders aldırma girişiminde bulunuyorlar ve bu çocuğun baş etme becerilerini iyice köreltiyor. Halbuki çocuk kendi farkındalığını kazanırsa, yapabileceklerinin ve yapamayacaklarının aşağı yukarı bir belirleyebilirse, o zaman iletişim kurmakta, dışa dönük olmakta, kendine güvenmesinde bu kadar zorluk yaşamayacak. Ya da mesela popüler olma ve izlenilen diziler ya da filmler. Bu popüler kavramı o dizilerde maalesef ki çok ön plana çıkıyor. Aslında popüler olmanın çok önemli olmadığı, arkadaşlık ilişkilerinin iyi olmasının, etrafında sevilen birinin olması çocuk için yeterli olmalı. Çocuğa bunu empoze, bunu anlat edip bunu anlatmamız lazım. Bunları anladığı zaman zaten biraz daha bu süreci rahat geçirecektir diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz. Aile ve çocuk ilişkilerini konuştuk. Dış dünyayı dahi konuştuk. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Klinik Psikolog Seda Aydoğdu. Sağlıklı, mutlu günler diyoruz.
Rica ederim. Ben de çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Biz de kolaylıklar diliyoruz.
Sağ olun, iyi günler.
İyi günler. Ve şimdi de kısa bir müzik aramız var. Ondan sonra da Servet Çetin'in hazırladığı köşemiz sizlerle olacak.